Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün arkadaşlar sıra birlikte 120 abone olduk arkadaşlar. 120 abone olacağız. Futbol maçı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz normalde 6 kişilik, 2 kişi maçtan çıktı. Onun için arkadaşlar, onun için 2 kişi oynuyoruz. Hoppa, ilk gol boş odada. İki maç attık arkadaşlar. Bu video 15 like gelirse devamı gelecek. Çünkü neden şimdi trombayı hop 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 hop. 120 abone olduk be arkadaşlar. Ateş etsene bize. Haydi alak. An gol, gol olmasın. Gol olmasın. Olmasın. Of, attı arkadaşlar. Tamam, 1-1. Dediğim arkadaşlar, dediğim gibi 6 kişiydik. Video bozuldu. Video bozuldu arkadaşlar. Ben de dedim ki yeniden çekek. Şimdi bunu geriye attak. Ramo öldür, golü yemeyek. Of Ramo ya. Yenildik. İlk maç arkadaşlar yenilgiyle kapattık. Bakın girmişler mi oyuna? Arkadaşlar hazır olarak gelelim. Çünkü uzun sürecek kesin eminim. Elbet arkadaşlar hazır olduk. Şimdi VS atacağız arkadaşlar. Futbol maçı bittiği için VS atacağız. 120 abone olduk için 4-4 arkadaşlar aldık kanka Elif beni. Şimdi bende kim var? Hoppa. Gel. Dur ben buramı doldurayım arkadaşlar, saldıracağım. 120 aboneyiz arkadaşlar. Kulüpteki kişilerle oynuyor. Hoppa, onu aldım. Al kanka Elif onu. Tomar'ı al. Arkadaşlar BCH Emre Tomar 753, o BCH Emre Yaman'ın da kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Diğer kanka Elif'inki de var arkadaşlar. Ona da kanalına abone olmayı unutmayın. Tek Türk Pro kanalı var mı hatırlamıyorum arkadaşlar. Yok gibi. Türk Pro varsa sen yorumlar kısmına yaz. Abo aldılar ya. Aksesuarım olsaydı arkadaşlar alırdım onları. Bundan sonra bir el daha atacağız. Hoppa hadi alak. Kaç. Kaç. Hayırdır lan. Aldılar ya. Arkadaşlar ilk maçı onlar aldı. Bundan sonra ben de Piper alacağım.
Aldılar. Alsın arkadaşlar. Çok eğlendik arkadaşlar. Biz eğleniyoruz. Böyle farklı farklı modlar oynuyoruz. Gel lan buraya. Hoppa. Kaç kaç. Aferin kaç. Lan kanka Elif kaç. Kaç kaç. Kanka Elif kaç. Maçı her türlü aldık da. Hoppa. 30'a 25 aldık arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar hazır olarak gelelim. Yine uzun sürecek arkadaşlar. Böyle çünkü hazır vermemiz uzun sürüyor. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar hazır olduk şimdi. İkinci turdayız. Ben direkt dalacağım Rambo'yu. <gasps> Aferin. Aferin hadi arkadaşlar. Aferin diyeceğim. Aferin diyorum. Kanka Elif. İyi. Gel sen de gel gel. Ya arkadaşlar basamadım şeyimi, aksesuarıma. Çarka. Combo çark mı öyle bir şeydi ismi. Gel gel, neredesin sen? Ya boşuna kullanım arkadaşlar ikisinde. Tek bir tane kaldı, onu da düzgün kullanayım. Neredesiniz siz, gelin gelin. Kanka Elif sen saldır. Elif sen saldır, ben de alayım. Kaç kaç Elif kaç. Elif kaç, aferin. Gelsin de buraya kafalarına vurak bir tane. Elif sinirlenmeye. Bu bir oyun. Ya basamadım arkadaşlar ya. Hep zorlanıyorum böyle basarken. Ya neden olmuyor arkadaşlar, sinirlendim. Yeter, adamı sinirlendirdiniz. Abo 100, 240 canla kurtardı. Böyle alacaklar gibi arkadaşlar. Diğer el daha, bir el daha atarız arkadaşlar, yeter. Uy. Arkadaşlar zor. Ben de diğer eline alacağım. Gale dedeyi alacağım. Gel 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 gel. 18'e 20 bin aldılar. Elif aldı. Hiç boşuna uğraşmıyor. Belki alırız ya. Alamayız alamayız. Arkadaşlar son bir el daha atak vs'yi videoyu bitirek.
Hadi arkadaşlar, bay bay. Evet arkadaşlar, savaş topu oynamamıza karar aldık. Şimdi direkt ben topu alıyorum. Karşı takıma hop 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 hop. Arkadaşlar, video başlığı böyle olacak. 120 aboneye özel kulüpteki kişilerle farklı farklı, farklı modları oynadık. Farklı haritalar oynadık arkadaşlar. Şimdi Tromboil neyse ismi. Hadi bu maça bak arkadaşlar. VS'yi aldı. Gol yeme bak Elif. Elif. Of, Türk Pro golü attı. Ben şimdi direkt o biraz zor. O biraz sıkar. Gol. Boşa da gol atar. Attık arkadaşlar. 1-1. Hadi bunu da alak. Bunu da atak. Ben aferin kanka. Ya arkadaşlar, hep kanka Elif buna diyorum. Elif'e. İsmi Elif. Hadi. Hadi at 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 at. Işınlayacağım. Olmadı be. Hadi be. Lan geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Hoppa, onu aldık. Elif sen hadi. Elif bas geri. Elif bana ver. Elif ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun? Elif bak yeme Elif Elif. At Elif, aferin Elif'e ya. Bu ultisi de olmasaydı arkadaşlar. Dur ben oraya, ben niye kaleye ışınlanıyorum? Ha bak iyi oldu arkadaşlar. Sen kimsin lan, sen kimsin? Ben kaleye ışınlanayım. Yürü git. <gasps> Türk Pro arkadaşlar son anda golü attı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda yine ekip böyle kulüpteki kişileri toplayacağız, oynayacağız. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.